Deneme. Evet, sevgili seyircilerim, sevgili dinleyicilerim, yine bir şiir programıyla karşınızdayız.
Seyirciler bu tarafta. Heh.
İnanın o kadar heyecanlıyım ki uzun zamandan beri de sizlerle beraber olmadığımız için şu an gerçekten bahtiyar mutluluk duyuyorum efendim. Özellikle Gümüşhane'nin dağlarından, bağlarından, çöllerinden kopmuş gelmiş çok değerli şairimiz Engin Demir kardeşimle beraber olmaktan gerçekten Müteşekkir ve mutluluk duyuyorum.
Müteşekkiriz. Ses deneme. Evet. Kestik. Mikrofon çalışmıyor mu İdris Bey? İdris Bey.
Engin, Engin, Engin.
<laughs> Tamam o zaman.
Ses, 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 ses. G, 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 G. Şimdi her şey bitti.
Tamam abi.
Sözü Engin şiir, Engin kardeşime veriyorum.
İdris Bey.
Evet, Saygıdeğer dinleyicilerim, yine bir şiir tadında programımıza hoş geldiniz efendim.
Mikrofon ters tutuyorsunuz.
Şiirimizin ismi Sana Rahmet Dilerim. Kime yazmış?
Babana rahmet.
Arkadaşım Nuri Yavuz'un ardından. <laughs> Dur o zaman. Şiire. O zaman dur. Girelim, şiire girebilir miyim İdris Bey?
Bir dakika.
Sana rahmet dilerim.
Bize
Güle güle arkadaş. Yolların açık olsun.
Oğlum bir seyircimiz var. Onu
Tamam, çikolatayı tut o zaman.
Çikolata.
Tamam o zaman. Dönelim.
Evet, tamam.
Şiirime evet.
Tamam. Evet, evet, tamam.
Giriş yapıyorum şiirime.
Giriş, şiire giriş.
Sana rahmet dilerim.
Dile, dile. Dile. Dinliyoruz.
Güle güle arkadaş, yolların açık olsun. Dilerim Allah'ımdan kabrin nurla dolsun.
Ay canın yiyeyim seni.
İlkokul yıllarında okulda beraberdik.
Evet.
Teneffüs saatinde zili bizler çalardık.
Ay canın yiyeyim seni.
Ali Nuri Muzaffer bir sıradaydık bizler. Hep dostlar birer birer dünyadan göç ettiler.
Ay canın yiyeyim ben. Ses bu işte kadife ses.
Kısa bir süre önce telefonla konuştuk. En sonunda ikimiz güler yüzle ayrılmıştık.
Turkcell mi?
Hayatında yapmadın servet ile kibirlik. Dünya zaten fanidir. Biz bunu bilirdik. Cami içinde yardımın ulaştı Almanya'ya. Dilerim Allah'ımdan rahmet eyle Nuriye.
Nuriye.
Audi nerede lan?
<laughs> Dur, Audi'ye mi geçeyim? Dur. O zaman <laughs> Audi'ye geçiş yapıyorum.
Audi'ye geç.
Audi'ye geçiş yoğun istek.
Orada bak, Audi orada. Audi orada.
Bu muydu?
Ha.
Bak burada burada.
Evet.
Türklerin her derdi ile daima ilgilendin. Audi'de sen dostum <laughs> güzel bir efsaneydin. Uzatmaya ne hacet?
BMW X5'e nihayet.
Bilinen bir kulesin. Her kim dara düşmüşse daima yanındasın. Benim güzel hemşerim, selam ve dua sana. Rabbim nasip ederse geliriz biz yan yana.
Ay canın yiyeyim seni. Kes kes. Kes.
Alkış.
Kes.
Tamam, kapat.
Tamam.